Erteleme davranışı, kişinin ulaşması gereken bir hedefe giderken üstlendiği bir göreve ya da sorumluluğa geçerli bir sebep olmaksızın başlamaması ya da bitirmeme kararı alması ve bunun yerine sonrasında olumsuz sonuçlar doğuracak olmasına rağmen daha az öncelikli başka şeylerle ilgilenmesi olarak tanımlanabilir. Erteleme, akademik ve sosyal hayat, iş hayatı, finansal durumlar, sağlık ve kişisel gelişim gibi birçok alanda kişinin gerçek potansiyelini ortaya çıkarmasına engel olan bir durumdur. İşin akademik boyutuna baktığımızda ortaokul ve lise seviyesindeki çocukların birçoğunun erteleme davranışı gösterdiğini görüyoruz. Tembel olarak nitelenen çocuk ve ergenlerin davranışları incelendiğinde çoğunda altta yatan temel sorunun motivasyon eksikliğine bağlı erteleme davranışı olduğunu söyleyebiliriz. İnsanların geneline baktığımızda da en az 5 kişiden birinin erteleme ile ilgili sorun yaşadığını görürüz. Bu sorunların iş hayatında da yapılan işin niteliği, kazanılan maaş ve kişinin psikolojik durumu gibi birçok faktörü olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Pek çok insan erteleme sorunundan kurtulmak ister ama başarılı olamaz. Bu da kişinin yetersizlik ve başarısızlık hislerinin artmasına, girdiği olumsuz döngüden çıkamamasına ve depresyon ve kaygı bozukluğu gibi psikolojik problemlerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Erteleme sorunu altında yatan faktörler incelendiğinde ve uygun yöntem ve yaklaşımlarla müdahale edildiğinde önüne geçilebilen bir durumdur. Peki neden erteleriz? Erteleme davranışı başta öz denetim becerisi olmak üzere kişilik özellikleri, kontrolü ele alma ihtiyacı, keyif alma isteği, başarısızlık ya da onaylanmama korkusu, belirsizlik, düşük özgüven ve tükenmiş enerji gibi birçok etmenle ilişkilidir. Erteleme davranışı incelenirken ele alınması gereken 4 temel alan beklenti, değer, zaman ve sıkıntıya tahammüldür. İlk alanımıza, beklentiye baktığımızda bireylerin bir işi yapabileceklerine dair kendilerinden beklenti düzeyleri o işe başlama kararı vermelerinde çoğu zaman belirleyici olur. Kişi görevi için çalışsa da başarılı olamayacağını düşünüyorsa işe başlama motivasyonu da düşük olacaktır. Dolayısıyla erteleme davranışa yönelme olasılığı artacaktır. Beklenti, insanların kendileri, çevreleri ve etrafındaki olayları yorumlama şekli ve atıflarıyla da ilişkilidir. Bilişsel çarpıtmalar olarak adlandırılan, gerçek kanıtları olmayan varsayımlar, genellikle insanların olumsuz duygu ve düşüncelere kapılmalarına sebep olur. Beklenti alanındaki zorluklara müdahale etmeden önce bu başarısızlık korkusunun gerçekçi bir korku olup olmadığı, bireyin kişilik yapısı, yaşanan olaylarla ilgili yaptığı atıflar ve öz yeterlilik hissi değerlendirilmelidir. İkinci ele alınması gereken alan, kişinin yapacağı işin kendisi için değeridir.
Tamamlayacağımız görevin kişisel değerlerimiz ve ulaşmak istediğimiz daha büyük hedeflerimizle bağlantısı da o işe ertelemeden başlamamızla yakından ilişkilidir. Alınacak fayda kişi için ne kadar değerliyse o görevi yapma motivasyonu da aynı oranda yükselecektir. Her bireyin bir durumdan beklediği fayda kişilik özellikleri ve yaşam koşullarına göre değişim gösterir. Yani varlıklı birisi için piyangodan 5000 lira çıkmasıyla dar gelirli bir insan için aynı durum farklı değerdedir. Bunlara ek olarak kazanç ve kayıp durumlarını da farklı değerlendiririz. İnsanlar kaybetmeye karşı genellikle daha duyarlıdır. Dolayısıyla bir işi yapmadığımız zamanki kaybımız düşükse yapmamayı tercih edebiliriz. Ama bir işi yapmamanın maliyetinin çok yüksek olduğu durumlardaysa insanlar daha kolay motive olur. Üçüncü ele alınması gereken alansa sıkıntıya tahammüldür. İnsanların beklemeye, sıkıntıya ve gecikmeye tahammülleri kişisel özelliklerine göre farklılık gösterir. Sıkıntıya tahammülü düşük insanlar büyük bir ödül için uzun süre beklemek yerine kısa vadedeki küçük ödül almayı tercih eder. Mesela 9. sınıfa giden bir öğrenci düşünelim. Akademik başarıya değer veren bu öğrenci derslerine günü gününe çalışırsa akademik başarısının yükseleceğini bilir. Fakat eğer sıkıntıya tahammülü düşükse bir dönemin sonunda alacağı notları ya da bursu hedefleyip planına uymak yerine çok daha kısa vadede ona keyif verecek oyun oynama, dizi izleme ya da sosyal medya platformlarında da takılma gibi kısa vadeli küçük ödüllere yönelir. Son olarak zaman faktörüne baktığımızda bir işi tamamladığımızda kazanacağımız fayda ya da ödülün değeri ödüle ulaşma zamanına ters orantılıdır. Yani beklediğimiz ödül eğer çok uzaktaysa ona ulaşma motivasyonumuz da düşük olacaktır. Peki erteleme nasıl değerlendirilir ve nasıl müdahale edilir? Kişinin bir işi ertelemeden yerine getirebilmesi için o işi yapabilecek beceride olduğuna dair beklentisinin, o işin kendi hedefleri ve bireysel değerleriyle uyumunun ve bireyin sıkıntıya tahammülünün yüksek olması gerekmektedir. Bir yandan da o işi gerçekleştirebilmek adına gerçekçi bir plan yapması ve alacağı ödülün çok uzakta olmaması gerekir. Bu noktada işin niteliğinin kişinin işi başarıyla uygulayabilmesi için yeniden düzenlenmesi ve kişinin az önce bahsettiğimiz alanlarda, yani beklenti, değer, sıkıntıya tahammül ve zaman, yaşadığı zorluklara müdahale edilmesi gerekmekte. Uygun müdahale için ayrıntılı bir değerlendirme gereklidir. Bu bize kişinin hangi noktada müdahaleye ihtiyaç duyduğunu, ne tip müdahalelerin bireyin özel ihtiyaçlarını karşılayabileceğine dair bir müdahale planı çıkarmamızı sağlar. Eğer siz de kendinizi erteleme konusunda değerlendirmek isterseniz bu konuyla ilgili ölçekleri sistemimizde bulabilirsiniz.